Yeniden merhaba gençler. Karton Adam hoş geldiniz. Pocket Footballer oyunuyla beraberiz bugün. Evet, Google Play'de önerilen oyunların içinde yer alıyordu bu hafta. Dikkatimi çekti. Ben de Pocket Footballer oyununu indirmek istedim. Bakalım nasıl bir oyun. Şöyle karton kafalar var gördüğünüz gibi, bizim gibi hepsi <laughs> sıralanmış. Pocket Footballer bir Japon oyunu galiba, bilmiyorum, Kore'de olabilir, hiç emin değilim. Dün bunun nasıl desem üstündeki resmi biraz daha farklıydı. Bugün Iniesta resmini koymuşlar, fotoğrafı koymuşlar, değiştirmişler. Dünkü daha iyiydi, bugünkü boka sarmış. Her neyse, şimdi önce bir karakter oluşturuyorsunuz. Ben bugün Alex değil Velex olsun. Alex değil Velex olsun. Ali'den geliyor, Veli'den geliyor. Velex yaptım, hadi bakalım. <laughs> Evet, Velex oyuna başlayacak şimdi. İlk başta kendiniz yaratıyorsunuz. Şu tip böyle gelmiyor yani. Tipi sallamasyon yaptım anlayacağınız. Şimdi nereli olsun, bir sürü ülke var. Şimdi sizi sıkmamak amacıyla o görünüm olayını geçtim arkadaşlar. İlk başta zaten onunla başlıyor. Bayağı bir indirme yapıyor ilk başta. Ondan sonra başlıyor oyun. Gambia, Mambia bize gelmez. Bombia, bu ona Jamaika falan geçelim. Jamaika'nın adamları hızlı olabilir. <laughs> Yani onunla alakası yok tabii ki de galiba. Sadece ülke seçiyoruz. Filipin, Katar, Matar. Bir dakika, Pana... Evet. Papua Yeni Gine. Evet, oyuna başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Evet, bir şey seç diyor, rol seç diyor. Atak, defans. Atak yapalım biz. Tabii biz Türk futbolunun en çok sevdiği futbolcu tarzı. Türk futbolunun diyorum ya. Biz Türklerin en fazla forvetlerden. Bir dakika, bastım ama neye bastığımı görmedim. Neyse, başlıyor herhalde. Bu arada Juventus ne lan o? Juventus. Evet, Juventus'un yandan yemiş hali. <laughs> Biz de Pocket FC takımına galiba ilk bir deneme hazırlık maçı gibi bir şey yapıyoruz. Yani burada şeyleri belirliyorlar herhalde. Yeni genç yetenekleri belirliyorlar herhalde. Bizi de getirmişler buraya, koskoca Juventus'un karşısına koymuşlar. İnşallah burada bize falla foş yapmazlar. Yani burada ne seçiyoruz şimdi, bir dakika. Evet, ödüllerini seç diyor. Shooter seçelim ki onu seçtiriyor galiba. Çünkü biz striker olduk. Çünkü bir forvete, santrafora daha doğrusu yakışan şut özelliğidir. O da onu yansıtmış galiba. Bu arada dikey ekranda oynanıyor ki zaten videoda fark edeceksinizdir. Pocket FC ve Juventus maçı başlamak üzere. Tabi bu arkadaşlar fragmanından gördüğüm kadarıyla Yani bunu kendimiz oynayamıyoruz. Sadece izliyoruz ama nasıl desem, antrenmanlarını biz yaptırıyoruz. Futbolcunun böyle böyle gelişmeye çalışıyoruz. Şimdi gayet güzel bir oyun. Aslında daha önceden vardı bu oyun ama biraz geç geldi. Ben tanıtmamıştım. Pocket Footballer. Şimdi burada Phil. Chico mu? Choco mu? Ne? Velex. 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 Müthiş. Müthiş koşuyor. Velex. Kaydı. Aldılar mı? Müthiş bir çalım. Velex. Kaleci. Goli. Goli. Evet, gol. Kalede goli olmasına rağmen zaten goli isminden geliyor herhalde. Bayağı bir <laughs> her vurduğumuzu alıyor herhalde, bilmiyorum. Amino. Kim lan bu? Sliding tackle, fail tackle. O adam koşuyor lan. Bu kim lan? Tanıdık geldi ha tip. Alo, biz bu arada hangi takımız ya? Maviyiz ama mavi renkte takım yok lan burada. Vetto. Dizilim değişiyor. İkinci yarı başlamak üzere ve başladı. Zenci. Velex. Kaydı. Ve aldık aldık. Oha, aldık ama ne çabuk gitti lan o top. Anlamadım herhalde, özet görüntü mü? <laughs> Özet gibi bir şey olsa gerek. <laughs> Bilmiyorum. Evet, bit uzaktan patlattı. Ve ne yazık ki gol. Evet, ve ne yazık ki Ronaldo. Bu göbekli Ronaldo olsa gerek. Tipi biraz andırıyor. <laughs> Göbekli Ronaldo diyorum, anladınız siz. Cristiano Ronaldo değil. Bizim eski Ronaldo. Bizim eski dediğim yani mahallede top oynardık beraber. O Balotelli giriyor bu arada. Yani Balotelli'nin çakması olsa gerek. Met mi, mat mı? Malt mı? Kafayla indirdi şimdi. Yine o göbekli Ronaldo'ya. Bu daha çok bir tane oyuncu vardı, ona benziyor. Aman aman, direkte patladı. Direkte patladı. Direkte patladı, ikinci vuruş. Şimdi yine kestiler, Allah kahretsin. Velex çaldı topu. Velex gitti. Velex uzatmanın dakikası, son dakika. Velex! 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 Ali Veli Velex! Maçı bitirdi. Son saniye golü. Velex'in attığı gol 2-1. 2 golle tamamladık herhalde. Burada bizi de yeni keşfetmişlerdir artık. Yani artık 3 yıldız mı geldi? Evet, 3 yıldız. Bunu da zaten otomatik yapıyor herhalde. Hiçbir bok yapmadan <laughs> bitirdik aslında, neyse. Ama genel olarak gayet güzel bir oyuna benziyor şimdi. Bizim zamanımızda hani Tsubasa'yı biliyorsunuzdur. Kaptan Tsubasa vardı. Oyunu vardı daha doğrusu, oyunu. Oyunundan bahsediyorum. Atari oyunu yalnız. Ona benziyor. Bu da karton Tsubasa olsa gerek yani.
Bir farkı yok bence. <laughs> Evet, burada takım seçiyoruz. Computer PF diye bir takım var. Bu da Arsenal galiba. Çünkü İngiltere Ligi'ni seçtim ben şu an. Arsenal'ın yani Gunners olarak biliyorsunuz top işareti var. Bu da sahtesi Computer yazmışlar. Evet, Arsenal olsa gerek bu da. Arsene Wenger biliyorsunuz genç yeteneklerin ustası. Biz de yeni bir genç yeteneğiz. Herhalde bizi bayağı bir sağlam bir futbolcuya dönüştürebilir bu. Ben de o yüzden Arsenal'a gitmek istedim. Daha doğrusu Arsenal değil, Computer PF yazıyor ama Pocket Footballer, Computer Pocket Footballer herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Burada bunlar ne? Şuna basmamı istiyor galiba. Evet. Bakalım neymiş. Bastım geçtim hiç okumadan. Ne oluyor lan? Evet, bize bir forma verdi. Inter formasına benziyor. Inter Milan formasına benziyor biraz. Biraz daha farklı bir şey. Evet, formayı anladım. Formanın yetenekleri var galiba arkadaşlar. O formanın üstünde daha doğrusu yetenek geliştiriyoruz. Öyle mi oluyor lan? Öyle olsa gerek. Yani onu bir sonra bakalım. Şimdi acelesi yok. Evet bu da şey. Fragmanda görmüştüm. Antrenman arkadaşlar. Yani evet, formları buradan belirliyoruz. Günlük antrenman bonusları var. Ve sizin yeteneğiniz de buradan ortaya çıkıyor. Mental olarak 40 puan daha geldi. Bunların level'ları daha sonra artıyor. Biz bir futbol, daha doğrusu atak oyuncusuyuz. Daha çok şut ve atak yeteneğini geliştirecek şeyleri denk getirebilirsek eğer daha iyi olur bizim için. Basalım. Artık orta saha mı, santrafor mu oradan belirlenecek. Şöyle devam edelim. Bastım, 6 geldi. Biraz daha uzun basıp sona doğru yaparsanız 6 puanı getiriyorsunuz ve 6 kademe birden atlıyorsunuz. 5 gelecek galiba, evet. Orada zaten belli oluyor zardan. Zarla yapıyoruz bu işi. Şut geldi. Çok güzel oldu bu. 40 puan daha şuta, 27 puan. 24 de. Onu bilmiyorum. O koşu, evet, o koşuymuş. Dribbling. Evet, burada bitti. Evet, tam istediğim özellikleri geliştirmeyi başardım. Hem koşu ve hem de şut özelliğimiz level atlamış oldu. Süper oldu. Fokus'ta herhalde falso gibi bir şey olsa gerek. Bilmiyorum ama falso herhalde. Ya burada kastettiği ne onu anlamadım. Şimdi şöyle basalım, devam. Bir kulüple mi anlaştık? Zaten anlaşmıştık. Oradan bonuslar gelmiş. Evet, bu kadar basit bir oyunmuş. Demek ki antrenmanları bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, günlük bonusları veriyor şu an. Gayet güzel oyunmuş aslında. Denemeye değer. Ama kendiniz oynayamıyorsunuz. İşte onu belirlemeniz lazım. Güzel bir karaktere dönüştürebilmeniz lazım. Bunlar kim onu anlamadım yalnız.
Bunlar da bizim takımımızda olan multiplayer oyuncularım yani çoklu oyunculuğu mu oynanıyor? Yani ne bileyim, onların da güçlerim var ayrıca, onu anlayamadım. Bunu bir incelemek lazım aslında. Bayağı iyi bir oyuna benziyor. Velex. Baksanıza isimler orada farklı. 3 kişi var şimdi. Onu anlayamadım ama güzel bir şeye benziyor. Şimdi bakalım. Yani Gole'ye benziyor demişler ama pek Gole ile falan alakası yok. Yorumlarda öyle yazıyordu. Ben de aslında öyle zannetmiştim. Değilmiş. Biraz daha farklı bir oyun. Koç'tan evet, liglere başlamak için şimdi organize daha olmadı diyor. Yani fixture falan yok diyor. Yani ne yapacağız burada? Laboratuvara bakalım. Geliştirmeler yapmamız gerekiyormuş. Neler var bizde? Evet, burada galiba kartlarla oluyor galiba, bilmiyorum. Evet, bunlara basıyoruz ve gücümüzü arttırıyoruz. Doktor var. Yani bir crafting gibi düşünün laboratuvarı. Oradan yeni güzel yetenekler falan, skill'ler çıkıyor herhalde. Değişik skill'ler. Evet, burada sadece bir tane formamız var. Bu formayı geliştirebiliyoruz galiba. Aynen. Dediğimiz gibi oldu. Yani işlik diyelim biz ona yani. Sadece forma dersek biraz saçma olacak. Şimdi şöyle bir kez daha bakalım. Evet. Antrenmanları yani training'i tamamlamamız gerekiyor gençler. Maçlara giremiyoruz yoksa galiba. Çünkü bu da uzun sürecek. Büyük ihtimalle bunların hepsini tamamlayacağız. Günlük training'i 5 tanesini yapmamız mı gerekiyor bilmiyorum. Şunları bir tamamlayalım. Bir tanesini deneyelim arkadaşlar. Target diyelim, hedef. Yani bir yine futbol diyorum ya. Bir santrafora yakışan düzgün bir vuruştur. O yüzden güzel bir yere nişan almak için bunu bir geliştirsek iyi olacak. Bunun haricinde bunları devam etmemiz gerekiyor. Ligler başlamadan bunları yapmanız gerekiyor. Sallamıyorsam eğer şu an. 6 geldi bu arada, güzel. Yalnız orada 3 vardı. 3 tane üst üste krampon gördüğünüz gibi duruyor aşağıda. Üstünden atlayıp geçtik. Keşke 6 basmasaydık ya. Biraz daha düşük bassaydık o gelecekti. Yani sistem dayanıklılık arttı. Şöyle defans arttı. Defansa ihtiyacımız yok ama yine de bulunsun, ne yapalım artık geldi. Evet gençler, bu trainingi bitirmeniz gerekiyor ki lig başlasın. Turnuva başlasın. Anladığım kadarıyla böyle. Ben de merak ediyorum bunu. Videodan sonra kendimle devam edeceğim. Böyle bitmedi herhalde. Bir tur daha atıyoruz. Çünkü bonus kazandık. Aşağıya kadar ineceğiz tekrar. Yine dayanıklılık geldi. Bir daha. 4 geldi. Devam. Defans 92. Tabi bu oyun böyle değil ha. Yani bu şu an antrenman modu. Yani dediğim gibi az önceki maç gibi olacak. Ama sadece antrenman modunu bitirmemiz gerekiyor gençler. Bugünlük bu kadar bakalım. Yani oynuyoruz serisinden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.